İlay Hanım, siz de Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısısınız. Muhalefet kanadındasınız haliyle. Bir yandan geçen haftalarda konuşmuştuk biliyorsunuz. Mesela örnek vermiştiniz. İşte Ordu'da Cemal Enginyurt aday olabilir. Hatta C H P ile işbirliği yapıldığında orası kazanılabilir diye mesela bir somut örnek. E başka örneklerde tabii ki çalışılıp farklı adaylar farklı ilçelerde, illerde elbette çıkarılabilir. Yani burada bir anlamda işbirliği vurgusu da yapmış oldunuz. Şimdi AK Parti ve M H P, hani İYİ Parti'den gelen kararı biliyoruz. İşte H D P'nin aday çıkarma ihtimalini, arka kapı diplomasisi belki yapıp yapmadığını, işte hep bunları konuşuyoruz. E ne diyorsunuz? AK Parti, M H P ortak aday çıkaracak ve baştan beridir Ankara, işte İstanbul bu konularda ne kadar hırslı olduklarını, geri almak istediklerini de biliyoruz elbette. AK Parti ve M H P bu kadar kenetli devam ederken, kenetlenmiş devam ederken muhalefete bu durum nasıl yansır? Gerçi önümüzde daha aylar var, işbirlikleri olabilir ama şu anki tabloda ne görüyorsunuz? Bir risk görüyor musunuz? Ya da başka bakış açınız nedir? Sözü size bırakayım.
Şimdi şu anki tabloda açıkçası çok anlamsız bir karışık ve tutarsız bir davranışlar görüyorum. Yani şimdi biz Demokrat Parti olarak ilk başta kendimiz altı ay önce kendi adaylarımızı çıkartacağımızı söyledik.
Hı hı.
Yeri geldiğinde belli de yapabiliriz. Bu hususunda biz bütün teşkilatlarımız çalışıyor şu an. Ama e, bu seçim sadece bizden ibaret değil. Sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi var, İYİ Parti var, diğer partiler de var.
Tabii.
E, diğer partilerin de şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde sonuçta bir kongre süreci geçirdiler. O kongre sürecinden sonra bir e, belli bir değişim yaşandı. Ama o değişimle birlikte de bir e, yani bir e, güç e, dengesi şu an böyle bir e, üç kişi arasında gidip geliyor gibi bir imaj da var açıkçası. Yani Sayın Kılıçdaroğlu ofis açması, Sayın Özgür Özel ve Sayın Ekrem İmamoğlu adayları üzerinde de e, aktif olacağını herkes zaten hani bizzat söylüyor zaten ve görüşmeler de zaten İstanbul ofisinde yapılması böyle bir e, nasıl söyleyeyim, böyle bir biraz dağınık bir e, görüntü verdi. İYİ Parti zaten başlı başına bir e, hani yani çok özür dilerim ama yani gerçekten anlam verilmeyecek bir e, duruma girdi.
Hı hı.
E, hani daha <laughs> daha farklı bir şey de söyleyebilirdim ama yani e, ilginç bir duruma girdi.
Fenomen oldu.
Hatta şöyle bir e, ya, e, ciddiyetten uzak inat, hani bütün kapıları kapatıp yani e, yani bugün mesela e, farklı İYİ Partili e, arkadaşlarla görüştüm.
Evet.
Onlar şey dediler, yani bize özellikle e, yerelde de Size talep gelirse işbirliği için siz kesinlikle bunları reddedeceksiniz diye böyle bir e, talimat e, geliyormuş, e, söyleniyormuş.
Hmm. Hı hı.
Artık genelge şeklinde mi, sözel olarak mı söylemiş bilemiyorum onu ama İYİ Parti teşkilatlarında da böyle bir e, hani talimat verdiği de iddia ediliyor. Şimdi bunu niye yaparsınız ya? Niye yaparsınız bunu? Yani sonuçta burada sizin, yani her parti e, hem belediyeye almak ister diye meclis üyelerini almak ister, belediye başkanları ister, meclis üyeleri ister.
Tabii.
Yani bir ilçede bir nüfuz etmek ister, değil mi?
Tabii.
Tamam, e, o zaman tamam, ben bağımsız girmek istediklerini çok iyi anlıyorum. Yani saygı da duyuyorum çünkü sonuçta bu bir e, seçenektir. Her partinin kendisine göre de bir iddiası olmalı. Bu çok önemli. Hani saygı da duyuyorum tercihlerine ama yapma biçimleri çok tuhaf. Yani sanki böyle Türkiye'ye böyle meydan okurcasına, yani e, çıkmasınlar o zaman, yani e, bu şekilde yapmak sanki her şeye rağmen bir inat gibi. Bir de bakın açıkçası yani seçmeni de enayi yerine koyuyor bir yandan.
Hı hı.
Yani Sayın Meral Akşener gerçekten bu, bu böyledir. Sonuçta biz iki seçim, iki seçim Sayın İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı adayı olarak, yani Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak bizim karşımıza çıkarttı. E, resmen masada onlardan bir tanesi Cumhurbaşkanı adayı olmuyor diye ciddi bir kriz yarattı İYİ Parti. Masadan kalkması seçimi kaybetmemize de neden oldu.
Hı hı.
Bakın neden oldu.
Hı hı.
Ve e, bugün diyor ki bu belediyeler, bu belediye başkan adayları olmuyor. E, yani belediye başkanı yapamayan bir kişi ne diye o zaman Cumhurbaşkanlığı e, yapması için siz kefil oldunuz?
Değil mi?
Yani düşünebiliyor musunuz? Yani belediye yönetemeyen kişileri ordunun başında görmek istiyordu Meral Akşener. Düşünebiliyor musunuz bunu?
Doğru.
<laughs> Yani ordunun başında, yani Türkiye'nin her şeyden sorumlu.
Kendiyle çelişiyor.
Yani e, hem kendiyle çelişiyor, seçmeni enayi ve gerçekten böyle ze- zeka seviyesi düşük bir e, konuma getiriyor. Yani çok vahim bir durum. Çok vahim bir durum. Yani dolayısıyla e, esasında baktığınızda bu İYİ Parti'nin e, garip bir po- izlediği politika kime yarıyor? AK Parti'ye yarıyor, değil mi?
Tabii. Tabii.
Çünkü seçmen diyor ki kendine gelemiyor. Bu soruyu sormak lazım. Tamam, siz hür ve müstakil girmek istersiniz. Eyvallah. Bu, bunda bir saygı, yani bu, bu saygı duyulacak bir tutumdur. Ama bu kadar bu konuyu uzatıp bu kadar böyle bir e, toplumla zıtlaşma konusunda, ayrıca kürsüden bakın e, grup toplantısında işte e, Hani Sayın Yavaş'a her ne kadar deseler ki hani Sayın Yavaş'a gönderme değil de Nihat Atsız'ın şiirini okuyarak hem de işte belediyelerde İstanbul Belediyesi'ne de biraz böyle bir gönderme yaparak ne elde etmeye çalışıyorsunuz ya? Ne elde etmeye çalışıyorsunuz yani?
Evet. Evet.
Böyle bir gündemde kalmak istiyorsunuz. Böyle gündemde kalmak istiyorsanız ben kusura bakmayın, demek ki partinin çok bir politikası yok ki böyle bir e, gündemde kalmayı tercih ediyor. Ama bunları yaparken yaparken unutmayın ki AK Parti'ye yarıyor. O zaman şunu sormak lazım. Bunları yaparken bilinçli mi yapılıyor AK Parti'ye yardımcı olmak için, yoksa bilinçsiz mi yapılıyor? Bilinçsiz yapılıyorsa o zaman derhal kadrosu değişmesi lazım. Çünkü bu kadar yanlış akıl veren insanla bir şey olmaz zaten. Ama bilinçli yapılıyorsa o zaman bunu da çok açık bir şekilde söylenmesi gerekiyor.
Evet.
Yani bugün bakın T T olmuş Adnan Beker şimdi az önce diyor ki birinci seçimlerde ben oy vermedim, ikinci turda da AK Parti'ye verdim.
Tabii hı hı. Erdoğan'a verdi.
Böyle bir ihanet olabilir mi arkadaşlar? Böyle bir ihanet olabilir mi? Ama başka bir şey daha itiraf ediyor, biliyor musunuz? on dört Mayıs seçimlerde kendi kendine bile oy vermemiş kendisi.
Yani böyle bir ekip varmış İYİ Parti'de.
<laughs> Böyle bir absürt bir duruma soktu yani.
Diğerlerini tabii bilemiyoruz, tenzih ediyoruz ama belki ne itiraflar gelecek bu noktada dediğiniz gibi İlay Hanım. Tabii İYİ Parti ile ilgili iddialar durmuyor.
Yani ve tutarsız.
Evet, tutarsızlık ve çelişkiler.
Çok tutarsız. Yani son olarak da şunu söylemek istiyorum.
Tabanı nasıl? Evet, evet.
Taban, taban bence artık bakın masadan kalkmasıyla ve tekrar yeniden oturmasıyla taban çok kons- yeniden konsolide edildiğini düşünmüyorum İYİ Parti'den. İYİ Parti'nin tabanı eğitimi oldukça yüksek, gerçekten e, vatanına, milletine çok, çok bağlı olan insanlar.
Hı hı.
Ve e, bu türlü e, ciddiyetsiz davranışlar karşılığında da e, onlar ısrarla ha, tamam biz oy verelim demez. Bakın yani taban ciddi anlamda bir arayış arayan bir tabandır. O tabanın içinde çok büyük bir kısmı, bakın ta, çok büyük bir kısmı her ne kadar partide bir M H P görünüm de olsa çok büyük bir kısmı e, merkez sağ tabanıdır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani dolayısıyla e, merkez sağ tabanı da bu türlü e, istikrarsız politikaları asla almaz. Ciddiyet arar.